Porto'ya yalnızca yedi kilometre uzaklıkta küçük ve mütevazı bir kasaba, Gondomar. Gündelik yaşamın yavaş aktığı bu sessiz yer, ileride milyonların ismini ezbere bileceği bir çocuğun doğumuna tanıklık etti. Joaquim ve Isabel Silva'nın ilk çocukları olan Diogo Jota, dört Aralık doksan altıda burada dünyaya geldi. Henüz dokuz yaşında burada başladığı futbol yolculuğu onu sadece profesyonel yapmadı. Aynı zamanda hayatının aşkı olan Ruth Cardoso ile de burada tanıştı. on yedi yaşına geldiğinde artık hayallerinin peşinden gitme vaktiydi. Paços Ferreira'nın U on dokuz kadrosuna katıldı. Teknik direktörler tarafından kısa sürede fark edildi. Onun oyun görüşüne, çok yönlülüğüne ve bitmek bilmeyen enerjisine hayran kaldılar. Henüz birkaç ay geçmişti ki A takımına yükseldi. iki bin on altıda henüz yirmi yaşındayken yedi milyon euro bonservis bedeliyle Atletico Madrid'e transfer oldu. Büyük umutlarla gittiği İspanyol kulübünde hiç forma giymeden Porto'ya kiralandı. Ancak bu onun yolunun tıkandığı anlamına gelmiyordu. Aksine daha yeni başlıyordu. Kiralık olarak gittiği Porto'da kendini kanıtladı. Özellikle savunma arkasına yaptığı koşular, pozisyon bilgisi ve oyun zekası onu öne çıkardı. Sonrasında İngiltere'ye adım attı. Wolves'ta geçirdiği sezonlar onun kariyerinde dönüm noktasıydı. Championship'te takımını şampiyonluğa taşıdı, Premier Lig'de ise Avrupa kupalarına katılım hakkı kazandırdı. Oyun stili, fizik gücü ve gol sezgisiyle ada futboluna mükemmel uyum sağladı.
Here comes Jota trying to drive his way forwards, and he's bundled his way into the box here. Diogo Jota! Diogo Jota may just have scored the goal that takes Wolves to an F A Cup semi-final for the first time in over twenty years. Goodness me! Unbelievable scenes around Molineux as Jota drove on, outmuscled the Manchester United defence and drilled it low into the near post to give Wolves a vital two-goal cushion.
Ve iki bin yirmi, bir başka büyük adım, Liverpool. Liverpool'a geldiğinde herkes onu Salah, Firmino ve Mane üçlüsünün yedeği olarak görüyordu. Ama o az sürede çok iş yaptı. Kritik anlarda attığı goller takımına puanlar getirdi. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonu onun zirvesiydi. elli beş maç, yirmi bir gol, sekiz asist. İngiltere Lig Kupası, F A Cup zaferi, Şampiyonlar Ligi finali. Kariyerinde biriktirdiği kupalar onun sadece yetenekli değil, aynı zamanda azimli bir savaşçı olduğunu da kanıtladı. Taraftarların sevgilisi olmuştu. Her golündeki özel gol sevinçleri takımına ve taraftarına olan bağlılığını haykırıyordu. Sadece sahadaki performansı değil, saha dışındaki duruşuyla da saygı topladı. Sessiz, çalışkan ve alçak gönüllüydü. Ve elbette Anfield. Taraftarlar onu kısa sürede bağrına bastı.
Ancak futbol kariyeri boyunca parlak anlar kadar zor zamanlar da yaşadı. Bel, kas ve diz sakatlıkları peşini bırakmadı. Sezonların büyük bölümünü tribünlerde geçirdi. Yine de ne zaman sahaya çıksa o eski Jota'yı görmek mümkündü. Pres yapan, boş alan kovalayan, arkadaşlarına alan açan ve her pozisyonda görev alabilen o çok yönlü oyuncu. iki bin yirmi beş yazı geldiğinde belki futbol hayatının bir dönemini kapatıyordu. Ama Portekiz milli takımı ile kazandığı Uluslar Ligi Kupası kariyerinin son pırıltısı oldu. Ve ardından hayatın en mutlu anı geldi. iki bin on ikiden bu yana yanında olan Ruth ile evlendi. Bu bir ömrü birlikte geçirme sözüydü. Ama o mutluluk yalnızca birkaç gün sürdü. üç Temmuz iki bin yirmi beş sabahı. İspanya. Yüksek hızda seyir halindeyken aracın lastiği patladı. Direksiyon hakimiyetini kaybetti. Arabadaki iki kişi, Diogo Jota ve kardeşi Andre Silva, olay yerinde hayatını kaybetti. Futbol bir yıldızını, Portekiz gurur duyduğu evladını, ailesi oğullarını ve Ruth her şeyini kaybetti. Çünkü o sadece bir futbolcu değildi. Sadakatin, emeğin ve karakterin sembolüydü. You will never walk alone, Diogo Jota. Hep bizimle kalacaksın.